Bunlar arkadaşlar, bugün hem ev turu yapacağız hem de gezeceğiz. Hmm, çok güzel be bro evim. Böyle zengin ev isteyenler. Ben biraz yatayım. Ananı sikeyim, o ev nasıl, o ne lan? Aman. Hey bro. Burası nasıl? Tuvalete mi gireyim? Ha oğlum bu ses ne? Ha ben biraz yatacağım ya. Hey dostum. O ne lan? O ne lan?
Bir saniye. Sen orada dur. Çünkü ben buldum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar kaçıyorum. Her yerim yaralı. Kaçmam gerek. Arkadaşlar geldi. Ne yapacaksın ne? Ne yapacaksın? Hop, bir daha yine. Arkadaşlar çok korkuyorum. Orada. Nereye gidiyorsun? Avcı oğlum. Hop. Aa. Aa. Aa.
Boy boy.